Merhaba arkadaşlar, Adalet Bakanlığı'nın alımı ile ilgili bilgilendirme sürecimiz devam etmektedir. Şimdi ise başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştireceğiz, hangi belgeleri sisteme yüklememiz gerekiyor, bu konular hakkında sizlere bilgi vereceğim. Arkadaşlar, sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de başvuru yapacaksanız E-Devlet sistemi üzerinden online bir şekilde başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Geçmiş yıllarda olduğu gibi adliyelere ya da komisyonlara giderek başvurularımızı yapmıyoruz. Online bir şekilde başvurularımızı gerçekleştireceğiz. T C kimlik numaram ve E-Devlet şifresini doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra giriş yap butonuna tıklayalım. Burada bulunan alana ya da karşımıza çıkan ortadaki alana Adalet Bakanlığı iş başvurusu yazıyoruz arkadaşlar. Karşımıza bir adet modül gelecektir. Bu alana tıklayalım. Başvuru yapabilmemiz için yeni başvuru alanına tıklayacağız arkadaşlar. Tekrar giriş yaptığınızda bu alanda başvurunuzla ilgili durumu görüntüleyebilirsiniz. Bu konuyu da parantez içerisinde belirtelim. İlgili alana tıkladıktan sonra karşıma Adalet Bakanlığı'nın mevcut ilanları gelecektir arkadaşlar. Bu sayfada zabıt katipliği, mübaşir, koruma ve güvenlik görevlisi, şoför, aşçı ve işaret dili tercümanı, İ K M gibi alanlarda başvurumuzu yapabileceğimiz modüller olacaktır arkadaşlar. Hangi alana başvuru yapacaksanız ilgili ilanın karşısındaki işleme tıklamanız gerekecek. Bizler de başvuru alanına tıklayalım. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum butonuna tıklayalım. Buradaki şartı kabul etmezsek işlemimize devam edemeyiz arkadaşlar. Bu nedenle kutucuğu dolduralım. Devam et butonuna tıklayalım. Bu alanda pozisyon seçimimizi gerçekleştireceğiz. Diyelim ki sizler mübaşirlik alanında seçim yapacaksınız. İlgili alanı seçiyorsunuz arkadaşlar. Zabıt katipliği alanında tercih yapacak olan arkadaşlarımız da ilgili alanı seçecekler ve devam et butonuna tıklayacaklar. Tekrardan karşımıza bir bilgilendirme metni çıkacaktır arkadaşlar. Bu bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum butonuna tıklayalım. Kaydet ve ilerle diyelim. Birinci aşamada karşımıza askerlik belgemizle ilgili durum çıkabilir arkadaşlar. Buradaki alana göre işlem yapacaksınız. Kaydet ve ilerle butonuna tıklayalım. İkinci aşamada adli sicil belgemiz karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Herhangi bir yanlışlık yoksa devam ediyoruz. Üçüncü aşamada çalışma durumumuzla ilgili bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Hiçbir alanda çalışmadıysanız bu butonu işaretliyorsunuz. Daha önce çalıştığınız ya da şu anda çalışıyorsanız ilgili kutucuğu işaretleyeceğim. Kaydet butonunu tıklayarak devam edeceğim. Bu alanda yüklememiz gereken dosyalar var arkadaşlar. Sağlık beyanı, güvenlik formu, bu formların nasıl doldurulması ve nereden ulaşılması gerektiği ile ilgili video kanalımızda mevcut. Açıklamalara kartları bırakacağım. Sizler de ilgili linklere tıklayarak sağlık beyanını, güvenlik formunu temin edebilirsiniz arkadaşlar. Formları yüklerken şu noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. sıfır virgül seksen beş megabayt büyüklüğünde olması gerekiyor. Eğer megabayt büyükse küçültme programları var arkadaşlar. Bu küçültme programlarından dosya boyutunu istenilen boyuta getirin ve P D F formatında olmasına dikkat edin. Dosya ekleyeceğimiz için bu alana tıklayacağız. İlgili dosyayı seçtikten sonra sisteme yükleyeceğiz arkadaşlar. Sertifika için de aynı durum söz konusu. Bu nedenle tekrar etmeyeceğim. Sadece P D F formatı Olmasına dikkat edin arkadaşlar. Beşinci alanda sisteme profil fotoğrafımızı yüklememiz gerekiyor. Vesikalık olursa sizler için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Biyometrik fotoğraf varsa da herhangi bir problem teşkil etmemektedir. Sadece burada belirtilen formatta yüklemeniz sizler için önemli arkadaşlar. Eğer belirtilen formatta yüklemezseniz sistem hata verecektir. Bu noktayı gözden kaçırmayın. Fotoğrafımı da yükledikten sonra ilerle butonuna tıklıyorum. Bu alandan fotoğrafımızın boyutunu düzeltiyoruz. Kaydet dedikten sonra aynı şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Altıncı aşamada cep telefonu, e-posta adresi ve ikamet adresimizi doldurmamız gerekecek. İletişim bilgilerimizin doğru ve eksiksiz olması oldukça önemli arkadaşlar. Çünkü inşallah atanırsanız sizleri burada belirtmiş olduğunuz cep telefonu numarasından arayacaklar. Komisyon atandığınızın haberini verecek. Bu nedenle kullanmadığınız bir cep telefonu numarasını ya da mail adresini kesinlikle sisteme işlemeyin. İkamet adresinizi iletişim adresi olarak kullanmak istemiyorsanız bu alanda düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Kimlik bilgilerimin doğruluğunu kontrol ediyorum arkadaşlar. Herhangi bir yanlışlık yok. Bu nedenle kaydet butonuna tıklıyorum. Sekizinci aşamada K P S S puanımı seçmem gerekiyor arkadaşlar. Puan türünü seçiyorsunuz. Bu alanı boş geçmiyorsunuz. Daha sonra kaydet diyerek işlemlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşımıza lise mezuniyet bilgimiz gelecektir. Kaydet diyerek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Eğer lise bilgileriniz Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelmiyorsa bu alanı manuel olarak dolduracağız arkadaşlar. Diplomamızı ekleyeceğiz. Kaydet butonuna tıklayarak işlemlerimize devam edeceğiz. Mecburi hizmetle yükümlü olduğunuz bir kurum varsa evet diyeceksiniz. Eğer yoksa hayır alanını seçeceksiniz ve gerekli soruları doğru bir şekilde doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklayalım. Şimdi geldik tercih listemize. Sizler hangi şehirde sınava girmek istiyorsanız ilgili alanı buradan seçiyorsunuz. Ekle butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra karşımıza öğrenim bilgilerimiz çıkacaktır. Hangi alandaki mezuniyet bilginizi kullanmak istiyorsanız ilgili butonu seçiyorsunuz. Onay veriyorsunuz arkadaşlar. Kaydet butonuna tıklıyorsunuz. Öğrenim bilgilerinizde herhangi bir problem varsa manuel olarak bu şekilde doldurabilirsiniz. Ve son olarak yukarıdaki bilgilerin doğruluğunu kabul ediyorum butonuna tıklıyoruz. Başvur alanına tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekranla karşılaşacağız arkadaşlar. İşlemimizin başarıyla gerçekleştirilmesi gerekiyor. Herhangi bir yanlışlık olduğunda bu alan yeşil değil kırmızı olacaktır. Nerede yanlışlık yapıyorsanız geri dönüş sağlayarak başvurunuzu güncellemeniz gerekecektir. Başvuru bilgilerinizi buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu yazıyla karşılaşmış olmanız gerekiyor. Başvuru tamamlandı. Eğer başvurunuz tamamlanmadıysa iptal ederek tekrardan başvurunuzu gerçekleştirin. Başvuru bilgilerinizi bu alana tıklayarak görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü YouTube genel olarak bildirimleri göndermemektedir. Sizler de bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için mutlaka Telegram grubumuza katılın. Elimizden geldiğince bu süreç içerisinde sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yapmış olduğunuz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sonuçlar açıklandığı an atandığınızın haberini alırsınız. Biz de mutluluğunuza ortak oluruz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.